Bir insanın Allah'ın yasakladıkları günahları işlememek için şüpheli şeylerden sakınmasına da takva diyoruz. Bu da takvanın kısımlarından bir tanesidir. Buna vera diyoruz. Yani bazı insanlar o kadar Allah'a yakınlaşırlar. Allah'ın onların nezdindeki değeri o kadar yücedir ki, Allah'ın Celle Celaluhu yanında değer kaybetmemek için o kadar hassaslaşırlar ki, bazen böyle bir şey günah değildir ama günah olma riski vardır. Bir şeyde bir problem yoktur İslam hukukuna göre ama bazıları onda bir tartışma olduğunu söylemiştir. Bir şüphe vardır, olsun der. Ben sırf hataya düşmemek için ben bunu terk ediyorum der. İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerif var. İsnadında alimler ihtilaf etmişler bu söyleyeceğim hadisin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle rivayet ediliyor. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, bir kul müttakilerden olmaz. Ta ki kendisinde şüphe olmayan şeyleri, problem olmayan şeyleri problem olanlara düşme korkusundan terk etmediği müddetçe. Yani burada hakkında haram olduğuna dair nas olmayan bir şey var. Ama sen diyorsun ki şimdi ben bunu yaparsam eğer bu benim kalbimdeki imanı zayıflatabilir. Bu şüpheli, tartışılmış bir konu. Belki yarın öbür gün bunun haram olduğuna dair bir şey ortaya çıkar. Böyle bir sorunla karşılaşmamak için problem olmasa bile bunu o hassasiyetinden ötürü terk ediyorsun. Bu da takvanın üçüncü kısmıdır. Hatta Abdullah İbni Ömer, İmam Buhari ondan naklediyor muallak olarak. Abdullah İbni Ömer diyor ki bir mümin kalbini böyle gıcıklayan, acaba dedirten şeyleri terk etmedikçe müttakilerin mertebesine ulaşamaz. Ne demektir bu? Bir şeyle karşılaşıyorsun. Ya bu haram mı, yasak mı? Yok, delil yok. Ama senin içinde de böyle seni razı etmeyen, böyle uykunu kaçıran, soru sorma ihtiyacı hissettiren bir duygu oluşuyor kalbinde. Aslında bu Allah'ın sana bir uyarısıdır. Bir şey helal olabilir ama sana uygun değildir. Yani bir şey helaldir, haram değildir ama sana uygun değildir. Sana zarar verecek bir şeyi vardır. Allah Celle Celaluhu sana olan merhametinden kalbinde bir kuşku yaratır. Yani bir şüphe yaratır senin kalbinde. Acaba dersin ya, bak gidersin, hocalar sana anlatır, delilleri okursun, araştırırsın, soruşturursun. Haram değil. Ama evine gelirsin hala içinde böyle bir şey vardır. Bir sıkıntı vardır. İşte o sıkıntı, o senin kalbini kaşıyan şey, o Allah'ın sana bir lütfudur. Çünkü bazı şeyler insana özeldir. Abdullah İbni Ömer diyor ki radıyallahu anh, işte insan diyor, o onu rahatsızlık veren şeyleri terk etmediği müddetçe müttakilerden olmaz. Bu da tabiri caizse böyle artık takvanın zirvesi dediğimiz, takvanın kemali demiş olduğumuz nokta işte tam da burasıdır. İşte değerli kardeşlerim bakın, bütün peygamberler insanları bu üç sınıfıyla beraber takvaya davet etmişlerdir.